Değerli seyirciler, şimdi biz tekrar e, yine depremle ilgili o asıl e, konuya bir gitmemiz lazım. Sayın Görür uyardı. O uyarıyı da biraz önce ekranlarınıza getirdim. Katıldığı her programda dedi ki Kahramanmaraş fay hattı olarak bakıldığında çok büyük bir depremin yaşanacağı lokasyon. Bu konuda da sürekli olarak ısrarcıydı. Ve en nihayetinde dedikleri ne yazık ki gerçekleşti. Şimdi gerçekleştirdikten, gerçekleştikten sonra peki ne dedi Sayın Görür? Bakınız, Profesör Doktor Naci Görür, arkadaşlar çok üzgünüm ama Maraş'ın Pazarcık yöresinde yedi nokta beş büyüklüğünde deprem oldu. Çok büyük bir deprem. Umarım zayiatımız az olur. Bu depremin gelmekte olduğunu yer bilimciler olarak söyleye söyleye, yaza yaza dilimizde tüy bitti. Hiç kimse ne diyorsunuz diye tepki bile vermedi. Bu depremden sonra Adana'da ve Hatay'da dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor Sayın Görür. Adana ve Hatay'a dikkat edin diyor. Yerel yöneticiler uyanık olmalı. Geçmiş olsun, ölen insanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara şifalar diliyorum diyor. İlgililere sesleniyorum. Bölgedeki barajları kontrol ediniz. Malatya'da da var barajlar. Bölgedeki barajları kontrol edin diyor Naci Görür. Biz uyarıyorum diyor yetkilileri ve Adana ve Hatay'a da işaret ediyor. Bu iki ilde dikkatli olunmalı. Şimdi o an neler yaşamış? Gece sıfır dörtte uyandırıldım. Bir saat ağladım demiş. Bir saat ağladım. Hala ağlıyorum. Yıllardır uyardığımız yer tek bir yerel yönetici arayıp ne yapalım demedi. Bunca uyarıyı niye yaptık diyor. Niye? Bilim insanlarının görevi budur. Bilim adamı. Bilim adamı çıkar, tespitler yapar. Tespitleri nesnel dayanaklarla onu bir, bir şekilde teori haline getirir ve der ki durum budur. Durum budur, önlem alın. Ne diyordu iklim bilimciler? Küresel ısınma olacak, iklim değişikliği olacak. Bakınız şu efendim emisyonları, değerleri düşürün, gazları değerleri düşürün, dinlemediler. Ne oldu? Şimdi yandım. Feryat figan. Ne yapıyorsun? Şimdi işin içine nasıl çıkacaksın? Isı değerleri artıyor. Bilimi dinleyeceksin. Bilimi dinleyeceksin ve bilimin sana gösterdiği yolda ilerleyeceksin ki e, tabiat ana e, bu tür e, anlarda canımızı çok fazla yakmasın. Yani doğa, doğa, afetler hazırlıklı olmak zorundayız. Uyarıları dikkate almak zorundayız. Alacağız da. Önce bunu bir atlatacağız. Önce atlatacağız hep birlikte sapasağlam bir şekilde. Sonra oturacağız millet olarak, koyacağız masaya her şeyi ve diyeceğiz ki bilim, bilim insanlarıyla daha fazla istişare etmeliyiz ve onlara daha fazla yetkiler vermeliyiz diyeceğiz. Şimdi